Herkese selamlar. Yeni bir traktör fiyatlarını incelediğimiz video ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İncelediğimiz ilk traktör Massey Ferguson beş yüz dört, beş bin dört yüz on. İncelediğimiz modeli iki bin on dört model. Bu traktörün çalışma saati bin iki yüz seksen saat. Fiyatı ise üç bin, fiyatı ise üç yüz doksan bin T L olarak satışa çıkartılmış. Fiyatını incelediğimiz bir diğer traktör ise Fiat yetmiş elli altı. Bu traktörün modeli bin dokuz yüz doksan beş model. Satışa çıkartılan bu traktörün çalışma saati üç bin sekiz yüz elli beş saat. Bu traktör doksan dokuz bin beş yüz T L'den satışa çıkartılmış. İncelediğimiz bir diğer traktör Türk Fiat beş yüz kırk. bin dokuz yüz yetmiş altı modeli satışa çıkartılmış. Yaşından dolayı çalışma saati belirli değil. Bu traktörde yetmiş iki bin dokuz yüz T L'den satışa çıkartılmış. Yine Türk Fiat dört yüz seksen ile devam ediyoruz. Satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz yetmiş üç model. Bu traktörün de satış çalışma saati belirtilmemiş, belli değil yine yaşından dolayı. Bu traktörde kırk altı bin dokuz yüz T L'den satışa çıkartılmış. Massey Ferguson iki yüz kırk S modeliyle devam ediyoruz. Satışa sunulan modeli bin dokuz yüz doksan beş model. Bu traktörün de çalışma saati belirli değil, üzerinde yazmıyor. Traktör altmış dört bin dokuz yüz T L'den satışa çıkarıldı ve müşterisini bekliyor. Çok tutulan traktörlerden Ford üç bin fiyatlarını da inceledim. Satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz yetmiş bir model. Bu traktörde yaşından dolayı çalışma saati belirli değil, yazmıyor.
Bu traktörde otuz beş bin T L'den satışa çıkarıldı ve müşterisini bekliyor. Bir diğer traktör Fiat elli beş elli altı. Bu traktörün de modeli bin dokuz yüz doksan dört model. Çalışma saati belirtilmiş üzerinde yazıyor. otuz üç bin, yani düzeltiyorum, üç bin yedi yüz kırk saat olarak üzerinde yazmaktadır. Bu traktörün de satış fiyatı seksen bin T L. Massey Ferguson yüz otuz beş traktör ile devam edelim. Satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz yetmiş beş model. Üzerinde saatinde yazan çalışma saati dört bin iki yüz on saat olarak yazıyor. Bunu özellikle söylemek istiyorum. kırk beş bin T L'den de satışa çıkartılmış. Massey Ferguson yüz otuz beş kırk beş bin. Massey Ferguson üç bin yüz beş modeliyle devam ediyorum. Bilindiği gibi dört çarpı dört bir traktör. Bu traktörün modeli iki bin beş model. Üzerinde yazan çalışma saati üç bin dokuz yüz doksan iki saat. Bu traktörde düz fiyat iki yüz bin T L'den satışa çıkarıldı ve bu fiyattan müşterisini bekliyor. İncelediğim bir diğer traktör Massey Ferguson iki yüz altmış beş S. Satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz doksan altı model. Çalışma saati altmış yedi bin sekiz yüz kırk bir saat olarak yazıyor. Çalışma saati, buraya dikkat. Bu traktör de seksen yedi bin T L'den satışa çıkartıldı. Tümosan seksen doksan beş traktöründe fiyatını incelemeden olmazdı. Bilindiği gibi bu traktörde dört çarpı dört bir traktör. Üretim yılı iki bin yirmi, iki bin yirmi model bir traktör. Bu traktörün de çalışma saati çok az, beş yüz yirmi beş saatte. Bu traktörde iki yüz elli bin T L'den satışa çıkarılmış durumdadır.
İncelediğim bir diğer traktör Massey Ferguson iki yüz seksen beş S modeli. Satışa çıkartılan bu traktör bin dokuz yüz doksan beş saat. Traktörün çalışma saati altı bin saat olarak yazmaktadır üzerinde. Bu traktörde doksan yedi bin T L'den satışa çıkarıldı ve videolarımızı izlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorum kısmına mutlaka fiyatlar hakkındaki düşüncelerinizi bekliyorum. Çünkü fiyatlarda ciddi değişiklikler mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.